Selam gençler, ben Yıldız Hoca. yirmi altıncı föyle yine denklem ve eşitsizlik sistemlerine devam edeceğiz. Hemen bir bakalım. Şimdi eşitsizliğin çözüm kümesini bulun diyor bize. Burada dikkat ederseniz üçüncü derece bir denklem var. üçüncü derece denklem çözmeyi de biz bilmiyoruz değil mi? O zaman şöyle yapmamız lazım. Şimdi üçüncü derece denklem varsa bunun kökleri bize sorulan sorularda bir, eksi bir, sıfırdır muhtemelen. Eğer değilse de belki iki ile eksi ikiye de bakabilirsiniz. Bunun dışında genelde sormazlar. Şimdi bir bakalım bir var mı acaba kökü? bir eksi beş eksi bir artı beş. Bakın bunlar götürür. Kökü sağladı mı? Evet sağladı. Demek ki bu denklemin kökünün birisi bir. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bu x eksi bir çarpı bir şey. Peki ne? Bir hatırlayın. onuncu sınıfta görmüştünüz. E, amele bölmesi diyorduk. Yani polinom bölmesi. Nasıl yapıyorduk? X küp eksi beş x kare eksi x artı beşi x eksi bire bölüyorduk. Sadece x küpe bakıyorum. X küp yapmak için burayı x kare ile çarpıyorum. X küp. Sonra bir ile çarpınca eksi x kare oldu. Eksi artı cart gitti. Eksi dört x kare. Yukarıdakini indik eksi x indik artı beş. Şimdi eksi dört x kareyi oluşturmak için eksi dört x ile çarpıyorum. Eksi dört x kare artı dört x yine artı eksi diyorum. Cart gitti. Eksi beş x artı beş. O zaman ne yapmam lazım? Eksi beş x oluşturmak için eksi beş ile çarpıyorum. Eksi beş x artı beş çıkarınca artı eksi sıfır kaldı. Demek ki bizimkisi x eksi bir çarpı x kare eksi dört x eksi beşmiş. Burayı çarpanlara ayırabiliriz artık. Eksi beşe artı bir. Yani x eksi beşe x artı bir. Burada da x eksi bir vardı. O zaman büyüktür sıfır. Denklem bu hale geldi. Şimdi artık bunun kökü bir, bunun kökü beş, bunun kökü de eksi bir. Tabloyu bildiğimiz usul yapıyoruz. Eksi bir, bir, beş. Katsayı pozitif, artı, eksi, artı, eksi. Sıfırdan büyükleri soruyor bana. Şu aralığı soruyor. Yani eksi bir ile bir, açık aralık eşitlik olmadığı için birleşim beş ile sınır yok, sonsuz aralığındadır diyoruz. O zaman burada bir not yazıyoruz. Üçüncü derece denklem varsa, denklem varsa köklerinden biri Ya eksi bir ya da bir sıfırdır. Belki istisna iki ile eksi ikiyi de kontrol edebilirsiniz. Biraz daha gıcık bir soru verirse. Şimdi buna geldik. Bakıyorum. Şimdi burada şöyle yapayım. X eksi dörde a desek. Burası a kare eksi sekiz a artı on altı olur mu? Şimdi hiç eşitsizliğe bakmayalım. Bu da bir tam kare ifade. Yani aslında a eksi dördün karesidir. Şöyle. A'yı yerine yerleştirelim. X eksi dört değil miydi a? Bir de eksi dört var. Bunun karesi küçük eşit sıfır. O zaman burası x eksi sekizin karesi diyebiliriz. E, bir sayının karesi sıfırdan küçük olur mu? Olmaz. Ama eşitlik olduğu için sıfır olabilir. X sekiz olduğunda sıfır olabilirdi. O zaman çözüm kümesi sadece sekiz diyeceğiz. Zaten şuradan da tam kare olduğunu görüp direkt bunu da söyleyebilirsiniz ama. Şimdi bakıyorum. Fonksiyonun çözüm kümesi sıfırla sonsuz olacak biçimdeki x pozitif gerçel sayılar kümesini bulalım diyor. Hemen bulalım. Çapraz çarpıyorum. Bu dört eksi x kare, x eksi çarptım x kare bölü x. Bunun tablosunu oluşturmak için şunu açalım. iki, iki kare farkı bu, dikkat ederseniz ikinin karesi eksi x'in karesi. iki eksi x, iki artı x değil mi? Bölü x. Yukarıdakinin kökü iki eksi x'in kökü iki. iki artı x'in kökü ikiyi karşıya atarsam eksi iki. E, x eşittir sıfır ise kökü sıfır. Hemen tablosunu yapıştırıyorum. Eksi iki, sıfır ve iki. Şimdi katsayımız ne? Bakın yukarının katsayısı negatif. Dikkat edin. Aşağınınki pozitif. O zaman negatifle başlıyorum. Pozitif, negatif, pozitif. Ben sıfırdan e, bana diyor ki sıfırla sonsuz olacak biçimde x pozitif gerçel sayılar kümesini bulun diyor. Şimdi e, sıfırla sonsuz aralığında bu fonksiyonun değer alabilmesi için, yani e, sonucun şöyle diyelim fx büyüktür sıfır demek şu. Bakın fx büyüktür sıfır. Fx neydi? iki eksi x, iki artı x bölü x sıfırdan büyük olacak demekti. O zaman sıfırdan büyük olduğu yerler şu aralık olması lazım değil mi? Yani x'e bu aralıkları verirsek bu değer çıkacak. O zaman eksi sonsuzla eksi iki birleşim sıfırla iki aralığıdır. Pozitif olan yerler. Bir kez daha söyleyeyim. Fx eleman sıfırla sonsuz aralığında değer alacak diyorsa bu fx büyüktür sıfır demek. Fx'in de değerini yazmış olacağız.
Evet, bakalım şimdi. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi uzun mu çözsek acaba? Bunu karşıya atsam x bölü x artı bir eksi x artı bir bölü x büyüktür sıfır olur. Bir payda eşitleyelim. Daha kısa yöntemi var mı diye düşündüm ama böyle bir çözelim hadi. X kare eksi x artı bir ile x artı birin çarpımı x kare artı iki x artı birdir. Bölü x çarpı x artı bir. Yani şöyle oldu. X kare eksi x kare eksi iki x eksiyi dağıtıyorum. Eksi bir bölü x kare artı x. O da şöyle oldu. Cart cart gitti. Eksi iki x eksi bir bölü x kare artı x oldu. Büyüktür sıfır. Bakıyorum. Eksi iki x eksi bir eşit sıfır ise eksi bir eşittir iki x. Eksi bir bölü iki eşittir x kökü. Bir de x kare artı x'in kökünü bulalım. X parantezinde x artı bir eşit sıfır ise ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. Eksi bir. Şimdi tabloyu yapıştırıyorum. Eksi bir, eksi bir bölü iki ve sıfır. Katsayımız negatif. Bakın yukarısı negatif, aşağısı pozitif. Bölümü negatif geldi. Pozitif, negatif, pozitif. Sıfırdan büyük olduğu yerleri arıyorum. Şu aralığı arıyorum. X'in en büyük tam sayı değerini soruyor. E şu aralıkta bir tam sayı değeri var mı? Yok. Eşitlik de yok değil mi? Eksi bir bölü iki sıfır olmaz. Evet, bu aralıkta bir değer yok. O zaman buradan alabileceğimiz değer eksi iki değer olmuş oldu. Burada bir değer yok değil mi gençler? Varsa tekrar bir kontrol edin. Bunu başka yapabilir miyim? Şuna a desem öyle de yapabilirim aslında ikinci yol olarak. A, şu da tam tersi olduğu için bir bölü a. Yani a eksi bir bölü a büyüktür sıfır şeklinde yapabilirim. Ee, ama yine aynı olaya geri döneceğiz gibi sanki. Neyse, devam etmeyelim burada. Evet, beş. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulun diyor. E, bulalım. Şimdi buradaki sayıyı karşıya şutlamam gerekiyor. Çünkü sıfır olması lazım. X kare eksi x eksi üç bölü kök üç eksi iki eksi kök üç artı iki. Bunu paket halinde attım. Bütündü, başına eksi yazdım. Küçük eşit sıfır. Şimdi çapraz çarpıyorum. X kare eksi x eksi üç. X kare e, şöyle kök üç eksi iki ile kök üç artı ikinin çarpımı iki kare farkından kök üçün karesi eksi ikinin karesinden bu gitti. üç eksi dörtten eksi bir. O zaman şöyle yapıyorum. Eksi, bak buradaki eksi. Şu ikisinin çarpımı da eksi bir. Bölü kök üç eksi iki küçük eşit sıfır. O zaman x kare eksi x Eksi eksi artı oldu. Eksi iki kök üç eksi iki küçük eşit sıfır. Şimdi şuna dikkat edin. Payda e, negatiftir. Neden? Kök üç mü büyük, iki mi büyük? iki daha büyük olduğu için negatiftir. E, sıfırdan küçük olması için x kare eksi x eksi ikinin sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Eşitlikte olduğu için. O zaman bunu çözelim şimdi. Yani eksi ikiye artı bir, x eksi iki, x artı bir büyük eşit sıfır. Bunun kökü iki, buranın kökü de eksi bir. Hemen tabloyu yapıştıralım. Eksi bire iki, katsayı pozitif, artı eksi artı, sıfırdan büyük olan yerleri soruyor. Eksi sonsuzla eksi bir, birleşim iki ile sonsuz. Başka bir şartımız şurtumuz var mı? Yok galiba. Paydayı sıfır yapan bir değer de yok. O zaman bu şekilde eşitlik var mı? Peki düzelteyim. Şuralar köşeli parantez. Niye? Eşitlik var ve paydayı sıfır yapmadığı için oraları da köşeli almamız gerekiyor. Evet. Şimdi bakın hacılar. Şurayı bakmanın bir anlamı yok. Neden? Çünkü üç üzeri ne olursa olsun bu zaten pozitiftir. Bu pozitif. Şimdi buraya geldim. O zaman şuradakilerde tek sayı olduğu için x eksi dört eşit sıfır ise x dört bir kök. X artı dört eşit sıfır ise x eşittir eksi dört bir köktür. Bunlar tek sayı olduğu için başka bir şey ifade etmez. Hemen eksi dörde dört diyorum. Katsayı pozitif, negatif, pozitif. Bakın bu da artı, bu da artı. O zaman sıfırdan küçük yerleri sorduğu için eksi dört ile dört aralığı eşitlik. Dikkat edin dörtte var yukarıda olduğu için ama paydayı sıfır yapan değerde eşitlik olmaz. Bu şekilde söylüyorum. Yani üslü ifadelerde üstte denklem varsa bu bizim için eşitsizlikte bir şey ifade etmez. Şimdi yedi. Şimdi bunu ben şunu karşıya şutlarsam gx büyük eşit fx. Şunu demek istiyor. Nerede gx fx'ten büyük ya da eşittir diyor bakın. Türkçe düşünelim. Eşittir. Gx şu. Bakın şurada daha büyük değil mi? Burada daha büyük çünkü daha yukarıda. Yukarıda olan daha büyüktür. O zaman sıfır ile dört aralığında. Tam buralarda eşitlik olduğu için sıfırı köşeli, dördü köşeli almış oluyorum. Bakın. Bu kadar. Ekstra başka bir şeyi yok. Şimdi buna geldik. Fx çarpı gx soruyor. Burada işler değişir. Şimdi fx'i bulalım. Gx'i bulalım. Sonra da fx çarpı gx'i bulalım. Şimdi bunun köklerine bakıyorum. Eksi iki dört. Eksi iki dört. Bunun köklerine bakıyorum. sıfır ve altı. X eksenini kestiği yerler köktü. O zaman yazıyorum. Eksi iki, sıfır, dört ve altı. Şimdi kökleri yerleştirelim. Eksi iki ile dört bunun kökü. sıfır ile altı da bunun kökü.
Şimdi bakıyoruz dörtten sonra kollar yukarıda olduğu için artıyla başladı. Değiştirdik artı. Şimdi bakıyorum altıdan sonra negatifle başladığı için eksi, artı artı, eksi eksi. Şimdi artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Çarpımları eksi, çarpımları artı ve eksi. Bana sıfırdan büyük olduğu yerleri soruyor. Yani şu aralığı eksi iki ile sıfır eşitlik olduğu için köşeli parantez. Birleşim dört ile altı eşitlik olduğu için köşeli parantez sıfırı da dahil etmiş oluyoruz. Ekstra da bir durumu yok. Şimdi buna bakıyorum. Bakın önce şunun kökünü bulayım. on eksi iki x eşit sıfır ise on eşittir iki x, x eşittir beş. Tamam. Şimdi hemen tablomuzu çizelim. Eksi bir, beş. Hatta şöyle yazayım hadi size. on eksi iki x'i ayrı yazayım. Fx'i ayrı yazayım. Az önceki gibi çarpayım, rahat görün. Tek tabloda da yapabilirsiniz tabii tek seferde. Şimdi bunun kökü eksi bir ve beş. Burada da kök var. Şöyle kök. Şimdi katsayı pozitif artı, eksi artı. Eksiyle başlamış. Bakın eksi iki x olduğu için artı artı. Çarptığım için şöyle ve şöyle olmuş oldu. Evet. O zaman bana ne soruyor bu? Çözüm kümesini soruyor. E bunun her yeri negatif geldi mi? Evet, her yeri negatif geldi. Pardon, yanlış yaptık. Artı, şu ikisi de kök, eksi artı. Şu pozitif. Evet, şurası kök bizim için. Ee, değil mi? Evet, bu şekilde bu kök bizim için. O zaman negatif olan yerler eksi bir ile sonsuz aralığı. Eşitlik olduğu için eksi bir köşeli parantez diyoruz. Evet. Şöyle yapıyoruz. Hocam tek tabloda yapabilir miyim? Evet. Yani eksi bir beş dersiniz direkt. Direkt buraya bakarsınız. Bu negatif. beşten sonra bu pozitif olduğu için şurası negatif. Negatifle başlarsınız. Negatif ama beş çift katlı kök. Neden? Hem bundan bir kök geldi hem bundan bir kök geldiği için çift katlı kök. Bu tek katlı kök diye yapıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, on. Şimdi bakın şunun kökü x eşittir üç. Fx'in köküne eksi beş ve nasıl kök? Çift katlı. Hocam nereden biliyorsunuz? X eksenine teğet olan yerler çift katlı köktü. Aşağısı x eksi iki, x artı iki. O zaman buradan x eşittir iki, buradan da x eşittir eksi iki kökümüz. Hemen tabloyu yazalım. Şimdi ne vardı kökümüz? Eksi beş, e, çift katlı, eksi iki, sonra iki, sonra da üç vardı. Şimdi bir bakalım. Şurada bakın katsayı pozitif. Fx beş, eksi beşin sağ tarafında pozitif, pardon negatif. E bunun katsayısı da pozitif. Bu ikisi negatif. O zaman sonuç negatifle başlayacak. Negatif, pozitif, negatif, pozitif, pozitif.
Bana sıfırdan küçük olan yerleri soruyor. O zaman şu aralığı almam gerekiyor. Eksi iki ile iki. Ama eksi iki ile iki paydayı sıfır yaptığı için açık aralık almam gerekiyor. Bu şekilde. Hocam ben tabloyu uzun uzun da yapsam olur mu? Evet, o da olur. <clears throat> Yani tek tek e, şöyle uzun tabloda yapabilirsiniz. X eksi üç, fx, e, x kare eksi dört. Sonra da hepsinin bölümü şeklinde de yaparsınız. Eğer bu şekilde rahat göremiyorsanız. Evet, şimdi burada bakın burada şöyle bir sıkıntı var. Hocam gx'leri sadeleştirsem olur mu? Olmaz normal şartlarda. E, neden? Çünkü gx'i sadeleştirdiğimde gx pozitif mi negatif mi bilemem. Ama burada belli. Niye? Bakın gx'in hiç negatif bir değeri yok. Hiç x ekseninin altında değer almadı. O yüzden bunu direkt şöyle de yapabilirim. Fx küçük üç. G'leri sadeleştirebilirim. Ama dikkat, ne zaman g'nin pozitif olduğunu bildiğim için. Bilmeseydim, yani bu gx'in grafiği şöyle olsaydı, bu gx olsaydı sadeleşmezdi. Çünkü negatif de işaret yön değiştirirdi. Negatifin pozitifin belli olmazdı. Bu şekilde yapabilirim. O zaman bunu e, fx'in üçten küçük olduğu yerler, bakın üç burası değil mi? üçten küçük olduğu yerler şu aralık olmuş oluyor. O zaman hangi aralık o? Eksi iki ile altı. Eşitlik var mı? Yok. O zaman eksi iki altı deyip yapıştırıyorum. Peki hocam sadeleşmeseydi nasıl yapardım? O zaman da şöyle yapardım. Biraz uzun olurdu. Bunu karşıya atardım. Fx çarpı gx eksi üç gx derdim. Sonra fx pardon gx parantezini alırdım. Fx eksi üç küçüktür sıfır derdim. Buna ayrı buna ayrı bakıp tablo çizerdim. Öyle biraz daha zor olurdu tabii. Ama burada rahat. Şimdi on iki. Her gerçel sayısı için sağlandığına göre m'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bir kere her gerçel sayı için sağlandığına göre diyor. Hmm. Ne demek istiyor? Şu aşağının kökü bir kere yok demektir. Bir bakayım. Delta b kare altının karesi eksi dört, a'sı eksi iki, c'si eksi on iki, otuz altı, sekiz, eksi doksan altı, evet eksi altmış. Yok değil mi? Nereden bildik? Kökü olsaydı o kökü atmamız gerekirdi. Bunun kökü yok. E bunun kökü olmadığı için bu şöyle bir şey bakın. Şunun grafiği şöyle bir şey. Eksi eksi eksi. Nereden biliyorsun hocam? Katsayısı negatif olduğu için. E bizim e, sıfırdan küçük dediği için bakın eksi bir sayı bu sıfırdan küçük olduğu için buranın artı olması gerekiyor. Demek ki burası her zaman Pozitif olması lazım. Çünkü her gerçel sayı için sağlıyor. O zaman aslında soru şu hale geldi. M eksi iki x artı bir sıfır, sıfırdan büyük her zaman sağlandığı için o zaman deltası sıfırdan küçük olması lazım. Yani b kare eksi dört a c'si küçük sıfır. M eksi ikinin karesi eksi dört a c küçük sıfır. O zaman m eksi iki açayım mı? M kare eksi dört x artı dört eksi dört küçük sıfır. Şunlar gitti. M kare eksi dört m x demişim. Küçük sıfır. M parantezini alalım. M eksi dört küçük sıfır. Ya bu sıfır ya da bu sıfır olacağı için buradan sıfır gelir kök. Buradan da dört gelir. Hemen bir tablo çizelim. Burası sıfır, burası dört. Katsayı pozitif bakın. Artı, eksi, artı. Sıfırdan küçükleri aldığı için şurası yani sıfır ile dört eşitliğimiz de olmadığı için sıfır ile dört aralığını alacağız demektir. Burada biraz yorum yapmamız gerekiyormuş. Şimdi buna bakıyorum. Bakın sıfırdan büyük. Şuna dikkat. Bir kere burası her zaman pozitiftir. Bunu sadece şöyle alacağım. X kare eksi dokuz sıfırsa x kare dokuz, x üç ve x eksi üç kökümüz olduğu için bunu dahil etmemiz lazım. Onun dışında normal şurayı çözeceğiz. Bakalım. Bu x eksi dörde artı iki çarpılınca eksi sekiz toplanınca eksi iki. X eksi dörde x artı iki bölü dört eksi x dört artı x. Neden hocam? Burası dördün karesi, iki kare farkı var burada. Onu açtık. Şimdi bakalım büyük eşit sıfır. Şimdi burada şunlar birbirini götürür ama eksi bir kalır. O yüzden bunu şöyle yazabilirim. Eksi x eksi iki dört artı x büyük eşit sıfır. Şimdi yukarıyı sıfır yapan değere bakıyorum. At karşıya. X eksi iki. dört artı x eşittir sıfır yapan değer at karşıya eksi dört. Hemen tabloyu yapıştırıyoruz. Eksi dört eksi iki. Katsayı negatif. Pozitif negatif. Niye? Bakın bu eksi bu artı olduğu için. Sıfırdan büyük yerleri soruyor. Eksi dört ile eksi iki. Eşitlik var mı? Paydayı sıfır yapan değer eksi dört olduğu için alma. Bunu al eşitlikte. Birleşim unutmuyoruz. Eksi üç ile üç de eşitlik olduğu için ve burası sıfır yaptığı için bunu da ekstra olarak alıyoruz. Ekstra bunu da eklemiş olduk. Mutlak değer varsa onun her zaman pozitif olduğuna bakacağız. Eşitlik olmasaydı oraya hiç bakmamıza gerek yoktu. Buna bakıyorum. X'in alabileceği birbirinden farklı tam sayı değeri vardır diyor. Hmm. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlak değer var, bakın dikkat edin. Şimdi nasıl çıkacak bu? X eksi iki sıfırdan büyükse, yani x ikiden büyükse aynen çıkar. Eğer x eksi iki negatifse, yani x ikiden küçükse de e, başına eksi alır çıkar.
Bu mutlak değer kuralı. O yüzden iki şekilde çözmemiz lazım. X eksi ikinin karesi eksi dört x eksi iki artı dört küçük eşit sıfır. Böyle bir çözelim. Şimdi şuna a dersem a eksi a kare eksi dört a artı dörttür bu. Bu da bir tam kare. Dikkat edin. O zaman a eksi ikinin karesidir bu. E a neydi? Geri alalım. X eksi iki eksi ikinin karesi küçük eşit sıfır. X eksi dördün karesi küçük eşit sıfır. E x eksi dördün karesi bir şeyin karesi sıfırdan küçük olamaz. Sadece sıfır olabilir. Yani x eşittir dört. Dikkat! Hemen şunu kontrol etmemiz lazım. X ikiden büyüğü sağladı mı? Evet sağladı. Alabilirim. Şimdi buraya geldim. X eksi ikinin karesi eksi dört. Başına eksi alacaktı ya, bir de başına eksi atayım, şöyle çıkarayım. Hani mutlak değerden başına eksi alır çıkar demiştik ya. O eksiyi şuraya yazdım. Artı dört. X eksi ikinin karesi artı dört. X eksi iki artı dört oldu. Şimdi bu da a dersem yine a kare artı dört a artı dört oldu. E a de, burası da yine tam kare ifade bakın. A artı ikinin karesi küçük eşit sıfır. A'yı geri dön yaz. Çünkü bakın A'ya x eksi ikiye a demiştik. X eksi iki artı ikinin karesi küçük eşit sıfır. O zaman x kare küçük eşit sıfır. E bir şeyin karesi sıfırdan küçük olamaz dedik. Sadece sıfır olabilir. X sıfır. Sağlıyor mu? Bakın bunu kontrol edin. Evet sağlıyor, alabilirim. O zaman benim çözüm kümem sadece sıfır ve dört için geçerliymiş. Başka bir şey için geçerli değilmiş. on beş. Bir torbada sarı mavi renkli toplar vardır. Bu torbadan rastgele bir top çekildiğinde sarı renkli olma olasılığı x. Torbadan çekilen topu geri bırakmak koşuluyla ard arda e, rastgele iki top çekildiğinde, bakın geri bırakmak koşuluyla diyor. Önce şunu hatırlayalım. Mesela bir torbada iki sarı, üç mavi top olsun. Sarı çekme olasılığımız istenen bölü tamamı, yani iki bölü beş. Topu gerek bıraktığımız için ikinci kez de yine aynısı olurdu. iki bölü beş olurdu. Bunu hatırlayalım. Şimdi diyor ki e, ard arda iki top çekiyoruz. Birincisi x ise diğerinde x olmuş olur. İki olay birlikte olduğu için çarpım. İkisinin de sarı renkli olma olasılığı. İkisinin de mavi renkli. Şimdi buna bakalım. Şimdi sarı ve mavi var. Başka yoksa tüm durum birdir olasılıkta. Eğer bizim sarı çekme olasılığımız bir ise, pardon x ise bir eksi x de mavi çekme olasılığımız. O zaman mavi çekme olasılığı bir eksi x. E topu geri attığımız için diğeri de bir eksi x. Mavi çekme olasılığının dört bölü beşinden daha küçüktür diyor. Tamam. Şimdi şöyle oldu. X kare küçük bir eksi x'in karesi. Şunu da iki bölü beşin karesi yapayım. Hatta x kare. İkisi de kare olduğu için tek parantezde yazayım. Şöyle.
X kare diyelim. Tamam. Şimdi bunu normalde açarım ama şöyle hatırlayalım. Şimdi ikinin karesi küçüktür beşin karesi desem ikileri atıp direkt iki küçüktür beş diyebilirim. Ama hocam x kare küçüktür beşin karesi derseniz x eksi beş ile beş aralığında derdik. Fakat burada şuna dikkat edelim. X pozitiftir. Neden, nereden biliyorsunuz? Çünkü bu bir olasılık olduğu için olasılık negatif olmaz. O yüzden direkt şöyle düşünebiliriz. Yani iki beş gibi düşünebiliriz. Direkt bu ikileri atabilirim. O zaman x küçüktür bir eksi x çarpı iki bölü beş olur. Şimdi bunu dağıtırsam x küçük iki bölü beş eksi iki x bölü beş olur. X'leri tek tarafta toplayalım. Attım karşıya, artı geçti. iki x bölü beş küçük iki bölü beş. Çapraz çarpıyorum. beş x artı iki yedi x bölü beş küçüktür iki bölü beş oldu. Şimdi burada her iki tarafı beş bölü yedi ile çarpsam. Neden hocam? Şöyle şunlar gitsin diye. Bu tarafı çarptım, burayı da çarpayım. Ne oldu şimdi? Her iki tarafı çapraz çarptık. X küçüktür. Bunlar gitti. iki bölü yedi oldu. X iki bölü yediden küçükmüş. Ama hatırlayalım x pozitif demiştik. O zaman x sıfırdan büyük, iki bölü yediden küçük olmuş oldu. Yani sıfır ile iki bölü yedi arasında bir değer almış oldu. Zaten x birden büyük olamaz gençler, olasılık olduğu için. Evet, bu soruyla bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar ödev testini çözerseniz yapamadıklarınızı kontrol etmiş olursunuz. Görüşmek üzere.